Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Simple Present Tense Question Form. Geniş zamanda soru cümleleri nasıl kullanılır onu öğreneceğiz. Örneklere bakalım. Do you like scuba diving? Sen dalış yapmayı sever misin? I'm crazy about scuba diving. Ben dalış yapmaya bayılırım. Bu dalış yapma yalnız nasıl dalış yapma? Tüplü dalış yapma. Başka bir örneğimize bakalım. Does he read a book every night? Her gece kitap okur mu? Bakalım ne cevap verilmiş? No, he doesn't. He seldom reads a book. Hayır, okumaz. O çok nadir kitap okur. What time does Taylor get up? Taylor saat kaçta uyanır? Kaçta uyanıyormuş Taylor? Bakalım. She gets up at eight o'clock. Saat sekizde uyanır. Geniş zamanda soru sorarken az önceki örneklerde de eğer dikkat ettiyseniz do ve does yardımcı fiillerinden yararlanırız. Az önce örneklerde görüldüğü gibi do'dan sonra I, you, we, they özneleri kullanılır ve ardından fiilimiz birinci halde gelir. Does'dan sonra ise he, she, it özneleri kullanılır ve yine fiilimiz birinci halde, yalın halde kullanılır. Ancak what, where, how many, how much, how gibi soru kelimeleriyle soru sorarken soru kelimeleri her zaman en başta, ardından öznemize göre do veya does, öznemiz ve fiilimiz yine birinci halde kullanılır. Şimdi birkaç örnek cümlede tekrar edelim bunları. Do they speak French? Onlar Fransızca konuşurlar mı? No, they don't speak French. Hayır, Fransızca konuşmazlar. Does Kate study every day? Kate her gün çalışır mı? Ders çalışır mı? Bakalım. Yes, she studies every day. Evet, o her gün ders çalışır. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? I play volleyball. Ben voleybol oynarım. How often does your father prepare meal? Ne kadar sıklıkta baban yemek hazırlar? Bakalım ne cevap vermiş? He never prepares meal. O hiç yemek hazırlamaz.
Şimdi sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi dört tane soruya verilmiş cevap var. Biz de boşluklara bu cevapların sorusu ne olabilir diye düşünerek doldurmaya çalışacağız. Birinci sorumuza bakalım. Cevap olarak ne verilmiş? I live in Poland. Ben Polonya'da yaşıyorum. Sorusu ne olabilir o zaman? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? İkinci sorumuza bakalım. Ne cevap verilmiş ona? She has cheese, tomatoes, bread for breakfast. Kahvaltıda neyi var? Peynir, domates, ekmek. O zaman ne diyeceğiz? What does she have for breakfast? Kahvaltı için neyi var? Evet. Üçüncü sorumuza bakalım. Ne cevap verilmiş? No, he can't stand horse riding. Yani ata binmeye katlanamaz, dayanamaz, hiç sevmez. O zaman soruda ne sorulması lazım? Ata binmeyi sever mi? Ne diyeceğiz? Does he like horse riding? Ata binmeyi sever mi? Dördüncü cümlemize bakalım. We visit our grandfather three times a year. Yılda üç kez büyük babamızı ziyaret ederiz. O zaman soruda ne denecek? Ne kadar sıklıkta büyük babanızı ziyaret edersiniz denecek. Yani how often do you visit your grandfather? Sevgili öğrenciler, bu dersimizde simple present tense, geniş zamanda question form, soru cümlelerinin nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını örnek cümlelerle beraber inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.